Dünyada yapılan ilk başarılı kadavradan yapılan rahim naklidir. Gebelik süreci, gebelik yaşayamamış birçok anneye, rahmi bile olsa gebelik yaşamamış bir sürü anneye umut olabilecek çok güzel bulgulara ulaştık. Biz bir sevincimizi paylaşıyoruz. Derya da anne olmanın sevincini yaşıyor. Dört buçuk yıl önce tanışma imkanı bulduğum Bahçeci Klinik sorumlusu Profesör Doktor Mustafa Bahçeci'ye teşekkür ediyorum. Dört yıldır bizim tüp bebekle ilgili çalışmalarımızı o klinikte devam ediyoruz. Hocam da e, son transferle ilgili bilgileri verirse.
Vereyim. Ee, önce e, ben e, Profesör Doktor Ömer Özkan ve Özlenen Özkan'ı kutluyorum. Çünkü bu işin e, mimarı onlar. Bizler de elimizden geldikçe bu konuda e, katkıda bulunduk. Ben bir Türkiye vatandaşı olarak gurur duyuyorum. E, biz e, dört buçuk senedir e, hocam dediği gibi beraber çalışıyoruz e, ve e, bu süreç içerisinde bir takım denemeler yaptık. Eksikler neden bunları bulduk ve daha sonra da işte son e, dönemde e, transferini yaptık. Tek bir embriyo transfer ettik. Bundan önce kişiselleştirilmiş tedavi yöntemlerini uygulayarak bu hasta için en uygun neyin olduğunu bulmaya çalıştık. Ve bunun sonucu olarak da e, son dönemde tek bir iyi kalitede P G D dediğimiz genetik tanımlaması yapılmış bir embriyo transfer ettik. Ve dört Haziran günü e, bir canlı doğumla e, emeğimizin karşılığını gördük. E, emeği geçen herkese, başta ekibimden Kübra, Doçent Doktor Kübra Boynutan olmak üzere herkese teşekkür ederim.
Covid sürecinde çok iyi bir şekilde atlatmamızı sağlayan, bizi çok rahatlatan, çok iyi kararlar veren, dünya literatürünün belki de ötesinde kararlar veren e, İnanç Bendeci hocamız bize herhalde fikirlerini söyleyecek şimdi.
Çok teşekkür ediyorum. Dünyanın bu ilk başarılı e, rahim naklinden sonra böyle mutlu bir haber vermek için burada toplanmış olmak benim için çok çok büyük bir mutluluk. Hastamızın e, takibinde e, olası riskler hakkında zaten bilgi sahibiydik. Bu tip e, nakil gebeliklerinde e, başka organlar da olsun, uterus nakilde çeşitli problemler biraz daha e, ön planda olabiliyor. O açıdan çok sıkı bir takip yaptık. Ve bu dönemde pandemi süreci de üzerine etkilendiğinde e, risk biraz daha e, e, arttı. Gebemizin takibinde e, yirmi sekizinci haftada anne ve bebeğin sağlığı için doğumun e, uygun olduğunu hep beraber e, tartışarak karar verdik ve yirmi sekizinci haftada doğurttuk. Şu anda da e, Hakan Hoca'nın dediği gibi bebeğimiz stabil bir şekilde takipte. Türk tıbbına, dünya tıbbına hayırlı olsun diyorum. E, emeği geçen herkese de çok çok teşekkür ediyorum.
Bu benim için belki de hayatımın en güzel projelerinden bir tanesiydi. Ben de doğum yaptım ama Derya'nın yaptığı doğumda çok ağladım. E, çok ciddi bir emek var, on yılı var. Tabii ki en büyük emek bize e, verdiği e, ışıkla Doktor Ömer Özkan'ın e, dünyada rahim nakillerine bundan sonra sahip olacak annelerin, bebeklerinin e, bütün vesilesi e, odur. Onunla çalışmak çok büyük bir keyif ve şans e, bizim için de. Çok güzel bebeğimiz oldu. İnşallah e, Derya Sert ve Mustafa Sert ailesi büyüdü. Kocaman bir aile oldu. Küçük e, bebek Sert de inşallah Ömer Özkan gibi insan için hayırlı bir e, şahsiyet olur. Teşekkür, ayaklarınıza sağlık.